Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin 100 suüstü gemisi, 8 denizaltı, 39 uçak, 16 helikopter, 27 İHA, 7 insansız deniz aracı, 2 SAT timi, SAS timi ve görkemli savaş gemisi TCG Anadolu'yla yapacağı Deniz Kurdu, 2-2024 tatbikatı komşunun uykularını kaçırdı. Atina'nın sessizliğinden şikayetçi olan Yunan basını, "Türkler savaş gelir gibi geliyor" ifadelerini kullandı. Yunan Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in Ankara ziyareti öncesi başlatılan Deniz Kurdu, 2-2024 tatbikatı Yunanlıların uykularını kaçırdı. TCG Anadolu'ya atıfta bulunan Yunan basını, Atina'nın sessizliğinden dert yandı. Türkiye'nin 2019 yılında gerçekleştirdiği tatbikat ile Türk-Yunan krizinin patlak verdiğini belirten Yunan medyası, ilişkilerin o dönem kopma noktasına geldiğini ve Türk gemilerinin Ege'nin derinliklerinde bulunan Yunan adalarına çok yakın manevralar yaptığını söyledi. Türkiye'yi vuran 6 Şubat depremleriyle birlikte ilişkilerin iyi yönde ilerlediğini anımsatan Yunan medyası, söz konusu tatbikatın iki ülke arasındaki gerginliğini tetikleyebileceğini ifade etti. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de tarihin en büyük tatbikatını yapmaya hazırlandığını ifade eden Yunan medyası, 100 suüstü gemisi, 8 denizaltı, 39 uçak, 16 helikopter, 28 İHA insansız hava aracı, yeni kamikaze gemilerinin de aralarında bulunduğu 7 USV insansız gemi, denizaltı afet birimi ekipleri ve elit amfibi komandolar. 6 sahil güvenlik gemilerin yanı sıra savaş uçaklarının da bulunacağını bildirdi. TCG Anadolu'ya özel parantez açan Yunan medyası, tatbikatın amiral gemisinin dünyanın ilk SİHA gemisi TCG Anadolu olacağını duyurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden tatbikata toplam 15.000 kadın ve erkek katılacak. Türkiye'nin tatbikatı Yunan Deniz Kuvvetleri'ni harekete geçirdi diyerek habere devam eden Yunan basını, 18 Mayıs'a kadar önemli sayıda suüstü birimi ve denizaltı, Türk gemilerinin her hareketini izleyecek. Şubat 2023'ten bu yana Türk tatbikatları sırasında, uçuş planı yapılmayan bazı fırkateyn helikopter uçuşları dışında herhangi bir provokasyon kaydedilmemiş olmasına rağmen, Yunan Genelkurmay Başkanlığı alarma geçmiş durumda ifadelerini kullandı.